Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Dikkat edin, Kırım Kongo'dur nameleri. Hemen hastaneye koşun önerileri. Soktuğunuzda ne oldu kodumun götleri? Anasını siktiğimin keneleri. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Altı tane ayağı var, iki de dişi. Bunları sokmaktan başka yoktur bir işi. Anaları çok severler her gün sikişi. İbni Kırım Kongo kanamalı ateşi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. İnsanları sıkıntıya soktum bu sene. Millet gidemez oldu sayende pikniğe. Sebep oluyorsun çocuk ölümlerine. Sen harbiden orospu çocuğusun gene. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. O kadar insan varken geldin beni buldun. Beni ısırınca söyle mutlu mu oldun? Ölmediğimi görünce birden göt oldun. Ananın amına girsin kocaman odun. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Yaz olunca ortaya çıkar şerefsizler. Vücudumda kan bırakmadı pezevenkler. En güzel uykumun anasını siktiler. Orospu çocuğudur tüm sivrisinekler. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bir saatte geliyorsun orta sahaya. Büyük orospu çocuğusun Tsubasa. Gol atacaksın diye bekledik tam 3 hafta. Ananın amına girsin kocaman tahta. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Shredder'ın planları inşallah tutar. O zaman bütün dünyanın amına koyar. Ulan ibneler fare reislik mi yapar? Orospu çocuğudur ninja kaplumbağalar. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 Çizgi filmlerde ensest sikişe hayır. Gargamel ananızı sikiyor yıllardır. Şirine'nin orospu olduğu büyük sır. Ananızı amına kafa soksun katır. Şimdi sıra size geldi İbne Jetgiller. Erroy ablasına bakıp 31 çeker. Judy'nin üstünden geçti bütün Jüpiter. Ananızın amına koyacak fareler. Herkesin bulup da çözemediği soru. Suda yaşayıp da nasıl kalıyor kuru? Kaçtı bizim balıkların bütün huzuru. Ananın amına koyayım susamuru. Neden travesti olur bütün zebralar? Sizden bile daha delikanlı ceylanlar. Asla geri vites yapmaz hiç antiloplar. Ananızın amına koysun tüm kobralar.